Abla ben PlayStation oynayacağım. Şu kumandayı verir misin?
Hayır ablacığım, bu saatte olmaz. Bak dizi izliyorum şu an.
Vermiyor musun?
Şu an dizi izliyorum. Ya şu diziyi bir izleyemeyecek miyim ya?
Ya öyle mi?
Sakın yapma.
Aa! Baba ablam yumruk attı. Gözüm içine kaçmış olabilir.
Sana bravo. Bravo sana.
Baba! Oğlum ölüyor baba.
Ya senin kadar lanet bir çocuk görmedim. Al. Al.
Bunu sakın yapma. Bırak onu.
Baba iyi misin? Kumanda bu.
Salak değiliz, onun kumanda olduğunu biliyoruz. O bombayı patlatırsan sen de ölürsün.
Oha, televizyon kumandası bu ya. Bak kanalı değiştiriyorum mesela şu an. Neye basayım? İkiye basayım.
Senin bütün kızların terörist oluyor baba.